Selam dostlar. Ormandayız. Yeni bir video ile karşınızdayız. Evet dostlar, günlerden görüldüğü üzere kutu açılışı. Hunt Group üretimi gene aykırı, gene güzel bir tüfek yapmışlar. Standart piyasadaki şarjörlerin dışında, kalıpların dışına çıkmışlar. Sağ olsunlar, bu konuda gayet iyiler. Daha önce G on iki modelini yapmışlardı. Şimdi de e, G üçün klonu G on iki. Şimdi de Scar'ın, Belçika F N yapımı Scar'ın klonunu yapmışlar. S C X on iki diye. on iki kalibre. Şimdi bu tüfekle ilgili bir kutu açılışı videosu yapacağız. Buradan da e, Hunt Group'a hasreten teşekkürlerimi sunuyorum. Tüfeğin bize ulaşmasını sağladıkları için. Ve Bismillah diyorum, başlıyorum dostlar. Önce bir koliden kurtulalım. Silah ortaya çıksın. Evet, Hunt Group, Hunt Group olunca gördüğünüz gibi çantada kendine münasır. Aynen G on ikide kullanmış oldukları çantayı kullanmışlar. Gene aynı özellikler. Ee, çantanın detayına girmeyeceğim. G on iki, G on iki yukarı bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Dostlar, gelelim çanta içeriğine. Önce ön cepten başlayalım. Ön cepte ne var? Tabii ki şarjörler var. Hani daha önceden biliyoruz G on ikiden. Şöyle açıyorum. Bir adet beşli, iki, ikinci beşli, bir adet onlu. Şimdi şarjörleri yerine koyuyorum. Onları daha sonra kullanacağım. Acayip heyecanlıyım. Tüfeği yakından göreceğim diye. Evet, şarjör takılmış. Pardon, çok özür. Gelelim tüfeğin kutu içeriğine. Şöyle açtım. Kamerayı yakına getireceğim. Birlikte göreceğiz. Dostlar, ön gözde şarjörlerimiz vardı. Açıyorum. Kullanma kılavuzu. Mobil şok kutumuz. Buradan anlaşılacağı üzere silahımız mobil şoklu. Ve aksesuar kutumuz. Aksesuar kutumuz kasten derken e, kulak tıkaçımız. Şöyle bir alyan takımımız. İçinde üç dört farklı alyan var. Şurada da iki adet malzememiz var. Bu silahın parçalarını sökme anahtarı. Güzel şık bir çelik malzemeden yapılmış. Bu da kurma kolu. Kurma kolunu aldım. Şunları kaldıracağım çünkü o bana lazım. Hatta onu silahı yerinden çıkarmadan yerine takayım şuraya.
Evet dostlar, şimdi geldi sıra, konu silaha. Bismillah dedim, silahı elime aldım. Bu arkadaşı neye benzetiyorsunuz? Scar. Orijinali tabi. Bu on iki kalibre. Ee, S C X on iki Hunt Group üretimi. Dipçikten başlıyorum. Polimer. Kabza polimer. Alt gövdemiz polimer. Üst gövdemiz alüminyum. Ee, el tutağı mamamız alüminyum. Namlu uç kısmında böyle güzel bir alev gizleyen süsü verilmiş bir aksesuarımız var. Alev gizleyen yok. Katlanır gez arpacık. Q D askı kayış yerlerimiz var. Her iki tarafta. Emniyet burada. Mekanizma düşürme mandalımız burada. Silahımız mekanizma düşürme mandalı tek taraflı. Silahımızın kurma kolu ben sola taktım. Çıkartıp şöyle sağda takabilirsiniz. Yani istiyorsanız böyle de kullanabilirsiniz. Ama ben sol elle kullanmayı tercih ediyorum. Tabi parça yeni olduğu için haliyle sıkışık olması lazım ki çıkmıyor, çıkmaması lazım yerinden. Silahımız böyle bir silah. Artı burada bir askı kayışımız var. kırk yedi santim namlu boyuna sahip. Takribi üç kilo civarı. Hafif, güzel, dengeli bir silah. Evet dostlar, aksesuarları kaldırıyorum. Direkt atışa geçiyorum. Acayip heyecanlıyım. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Normalde kutu açılışlarında onlu şarjör kullanmıyorum. Ama bugün içimden geldi, kullanacağım. Şu beşli şarjöre bakayım. Evet, takoz yok. Onluya bakayım. Evet, bunda da yok. Güzel. Yoksa takoz çıkarmakla uğraşacaktık. Çantamızı kaldırıyorum. Mühimmatla geliyorum. Evet dostlar. Bir beş adet dolduracağım. Tek kurşun atacağım. Bismillah deyip bakalım nasıl olacak. Bugün de farklı bir mühimmat deneyeceğim. Bakalım ne kadar etkili. Şöyle bir beş tane dolduruyorum. Özkursan Turna kullanmış olacağım mühimmat. Yani bunu bize çok methettiler. Bakalım ne kadar etkili göreceğiz. Evet dostlar. Şarjörlerimiz universal metal. Bismillah diyorum. İlk atışı yapıyorum. Kurma kolunu çektim. Çok güzel bir hissiyatı var ve çok yumuşak.
Evet dostlar. beş tane attık. Sıfırlama yapmam lazım. iki tane mi ya da bir tane mi vurdum? Emin değilim. Gayet güzel. İlk atışa rağmen hissiyatı çok güzel ve tepmesi de çok az. Dostlar, ikinci mühimmatı doldurmadan şuna ben bir sıfırlama yapayım. Bakalım. Deneyeceğiz. Göreceğiz. Beraber bu arada sıfırlamayı da beraber yapacağız arkadaşlar. Çalışma mantığı çok hoşuma gitti. Ay bir de tepmesi neredeyse yok gibi bir şey yani. İnanılmaz keyifli. Tekrar doldurdum. Bakalım sıfırlama istediğim gibi oldu mu? Deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi e, ilkinde sıfırlama yoktu. Bu sefer var. Şöyle kenara geleyim. Siz de görün hedefi. Arkadaşlar vallahi hedef kendiliğinden düştü. Neyse. Şöyle yapalım. Silah boş. Size daha fazlasını göstermek isterdim ama maalesef gösteremeyeceğim. Gördüğünüz gibi hedefim uçtu. Evet dostlar. Scar'ın kopyası S C X on iki Hunt Group üretimi. Çok güzel bir silah. Acayip dengeli. Şimdi bir beş adet de şey atacağım. Şunları, pardon ya, on adet atacağım. Niye beş adet atacağım ki? Geliyorum. Arkadaşlar video uzadı biliyorum. Silahı deniyoruz. Sound fişeği atacağım. Bilginiz olsun. Hani sonra abi falan filan yani şu bu demeyin. Çok merak ediyorum. Sound fişeğindeki randımanını. Az önce attığım, attıklarım yirmi dokuz gram tek kurşundu. dokuz. Şöyle on.
Silahı doldurdum. Kulaklığı takacağım. Çünkü bunun şakası yok. Bizi mahveder. Koruma kolunu çektim, bıraktım. Mesafe yok bunda biliyorsunuz. Sound bir şey atıyorum, on adet. Dostlar, söyleyecek bir şey yok. Sound bir şeyleri çalışıyor. Evet. Hunt Group S C X on iki yapmışlar. on numara olmuş. Ee, çok da uzatmaya gerek yok. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.